Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test sekseni birlikte çözüyoruz. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki fotoğrafların kenar uzunlukları verilmiştir. Ebru bu fotoğrafları dikdörtgen biçimindeki bir kartona dışarıya taşmayacak biçimde şekildeki gibi yapıştırmıştır. Buna göre bu kartonda fotoğrafların dışında kalan bölgenin santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi toplam alandan şu fotoğrafların alanını çıkardığımızda bizden istenilen o fotoğrafların dışındaki alanı bulmuş olacağız. Bir kere şimdi şu birinci fotoğrafın alanı için x ile x artı y'yi çarparsak ne oluyor? X kare, bakın şöyle onları yazacağım ben. X ile x ile x artı y'yi çarparsak x kare artı xy. Bak bu birinci fotoğraf. X kare artı xy. İkinci fotoğraf o da zaten xy. Üçüncü fotoğrafta y kare. Ha hocam bak bunları toplarsak var ya, heh, ne yapıyor? X kare artı iki x y artı y kare. Yani aslında x artı y'nin karesi yapıyor. Bak bu x artı y'nin parantez karesi. Çünkü birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı, ikincinin karesini veriyor mu? Veriyor. Şimdi gelelim bu toplam şu büyük alana. Burası x artı y bak, tamam mı? Burası y. Burası y. Şimdi iki x eksi üç y buradan, iki x eksi üç y buradan. Ne yapacak? dört x eksi altı y. Bak bu cepte. dört x eksi altı y cepte. Sonra x artı y, bir y buradan, bir y buradan, x artı üç y yapmayacak mı? Evet. Bak bunları gel toplayalım. Ne yapacak? beş x eksi üç y yapacak. Tamam. beş x eksi üç y bizim büyük uzun kenarımız olacak. Bu bir dursun. Tamam mı? Hatta onu şuraya yazayım mı? beş x eksi üç y. Bu dursun. Şimdi şuraya bulalım. Kısa kenarı bulalım. Kısa kenarı bulmak istiyorsan bak şurası x. Tamam. Burası x. Sonra şuraya baktığımda, hatta oraya hiç bulaşmadan bak şöyle bir şey var, görüyor musun? Y bölü iki, y bölü iki. Ne yapar y bölü iki, y bölü iki daha? Y yapar. Y artı, e tamam senin burası da x değil mi? Evet. E o da y artı x anlamına geliyor. Bak yani şurası x ya. O zaman y artı x anlamına geliyor. Senin o zaman şu kenarın, kısa kenarın x artı y. Y artı x demek yerine x artı y dedim. O zaman sen aslında x artı y çarpı beş x eksi üç y'den neyi çıkarıyorsun? X artı y çarpı x artı y'yi. Bak nasıl yazdım görüyor musun? X artı y'nin karesini özellikle böyle yazdım. Çünkü x artı y ortak çarpanı var. İşin püf noktası burası. O zaman x artı y ortak çarpan parantezine alırsam beş x eksi üç y'den de x artı y'yi çıkarırsam beş x'ten x çıktı, ne kaldı? dört x. Eksi üç y'den y çıktığında eksi dört y. Bak eksi x eksi y. Eksi bir diye dağıttığımda, tamam mı? O yüzden dört x eksi dört y olacak. Burada da şöyle bir şey yapabiliriz. dört parantezine alırsam şunu. dört parantezinde x artı y x eksi y olacaktır. Bu da cevabın Adana olduğunu gösterir. Gerçekten çok şahane. Hem görseli çok iyi yorumlamak lazım, hem ortak çarpanı yakalayıp bu şekilde bu işlemleri yapabilmek, yani hakikaten artık cebirsel ifadelerdeki e, kendinizi ne kadar geliştirdiğinizi görebileceğiniz, eğer takılıyorsanız da mesela burada nasıl böyle olmuşu düşünmeniz gereken bir soru tarzıdır bu. Özellikle mesela şu son noktada iyice uzatmadım ancak hani şunu da görmek lazım. Ya burada eksi var ya hocam, eksi x eksi y, beş x'ten x çıktı dört x, eksi üç y eksi y, o zaman eksi dört y. Bunu mesela görüp sonra dört parantezinde alıp x artı y eksi eksi y. Hakikaten yani çok güzel bir soru ya. Çok böyle hani diyor ya ağızda tat bırakıyor <laughs> yani hani. Aşağıdaki şekilde her birinin dikey uzunluğu a artı b santim, yatay uzunluğu iki a eksi b iki a eksi iki b santim olan on basamaklı bir merdivenin yanındaki rampa şekil birde verilmiştir. Tamam. Bu rampa ile merdivenin başlangıç ve bitiş noktaları hizalı olup yandan görünümü şekil ikide verilmiştir. Rampanın yandan görünümünde dik üçgen biçimindeki kısmın santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bak şimdi. A artı B ya. Kaç tane A artı B var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane A artı B. Tamam hocam. on tane A artı B. Şu da iki parantezinde, bak iki parantezinde A eksi B. Kaç tane var ondan da? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane de ondan var. on tane iki çarpı A eksi B. Şimdi o dik üçgenin alanını bulurken ne yapıyoruz? Bölü iki diyoruz. Çünkü dik kenarların çarpımının yarısı ya. Bu ikiler gitti. O zaman yüz A artı B çarpı A eksi B. Bu da iki kare farkı özdeşliği olduğu için yüz çarpı A kare eksi B kare diye yazılabilir. Doğru cevap burada Bursa olmalıdır. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r karedir. Büyük, orta, küçük boy tavadan oluşan bu setin takım halindeki satış fiyatı iki yüz yirmi lira olup tavaların her birinin tekli satış fiyatı taban alanlarıyla orantılı biçimde değişmektedir. Şimdi bak burası x artı bir, burası iki parantezinde x artı bir, burası üç parantezinde x artı bir. Şimdi x artı bire r dersen burası iki r, burası üç r olur.
Pi r kareden, bak burası pi r kare olurken burası pi dört r kare olur. Burası pi dokuz r kare olur karesini aldığında. O zaman şöyle bir şey oluyor. Buraya bir, buraya dört, buraya dokuz lira gibi düşünebiliriz aslında. Ve burada orta ve küçük boy tavaların tekli satış fiyatlarının farkı elli dört liradır denilmiş. Tamam. O zaman e, orta ve küçük boy arasındaki farka bakarsak buraya dört, buraya bir gibi dedik ya, buraya dördün katı, buraya birin katı. üçün katı elli dört liraysa bir kat on sekiz olacaktır. Şimdi üç tavayı ayrı ayrı alsaydı ne kadar fazla ödeme yapardı? Şimdi bu dokuz K, o zaman burası dört K, burası da bir K. Hani fiyat olarak düşündüğümüzde burası tek tek de dokuz K, burası dört K, burası da bir tane K. O zaman on dört K olurdu. E on dört K dediğimizde on dört ile on sekizi çarparız. sekiz kere dört otuz iki elde üç, sekiz kere bir sekiz, üç elde on bir, on dört çarpı bir on dört. Topla bunları iki, beş, iki yüz elli iki. E, toplu alırsak iki yüz yirmi lira. iki yüz elli ikiden iki yüz yirmiyi çıkarırsak geriye ne kalıyor? otuz iki. O zaman doğru cevabımız Denizli olmalıdır diyeceğiz. Ön ve arka yüzü dikdörtgen biçiminde olup içinde iki dikdörtgen kartın bulunduğu bir cüzdanın açık ve kapalı halinin ölçüleri aşağıda verilmiştir. Tamam, şu kapalı hali şöyle açılmış falan, tamam. Bu cüzdanın sağ kısmında kart konulan iki bölmesi vardır. Renkleri dışında özdeş iki kart bölmelere yerleştirildiğinde şekildeki gibi görünen kısımlar dikdörtgen şeklinde ve eşit uzunluktadır. Ayrıca sol kısımda bulunan madeni para bölmesi dikdörtgen biçiminde olup bu bölme sol kısmın tam ortasına kenarları birer santim uzakta olacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre madeni para bölmesinin kapladığı alan ile kartların görünen yüzlerinin kapladığı alanın santimetre kare cinsinden toplamını, alanları toplamını veren cebirsel ifadenin çarpanlara ayrılmış şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şurayı bulmak <laughs> istiyoruz. Burası e, kenarlardan bir bir olduğu için o zaman x artı ondan ikiyi çıkarırsam şurası x artı sekiz. Şurası da x artı altıya bir bir çıkarırsam burası x artı dört. Tamam. Yani buranın çarpımı x artı dört çarpı x artı sekiz. Bu bir dursun. Şuraya geldiğimizde, bak şu görünen yere geldiğimizde burası yirmi bir eksi x, şurası bir. yirmi iki eksi x. Yani bizim e, şu kenarımız x artı altı. Şurayı bulabilmek için x artı altıdan, bakın gelin yapalım onu. X artı altıdan neyi çıkaracağım? yirmi iki eksi x'i çıkaracağım.
Şey gibi düşün, yani burası normalde yirmi bir, bir daha yirmi iki olsaydı, burası otuz olsaydı otuzdan yirmi ikiyi çıkarmaz mıydık? Aynı mantık, x artı altıdan yirmi iki eksi x'i çıkarıyorum ki şu uzunluğu bulabileyim. Peki yapalım bunu. Şimdi bir kere x artı altıyı aynen yazdım. Şu eksiyi dağıtıyorum. Eksi yirmi iki artı x. O da ne yapar? O da şöyle bir şey yapar. iki x, bakın iki x eksi yirmi iki artı altı. Bu da ne yapacaktır? Eksi on altı yapacaktır. iki x eksi on altı. Bunu da iki parantezine alırsak x eksi sekiz demektir. Çünkü iki ile eksi çarpı iki x, iki ile eksi sekiz çarpı eksi on altı. Şimdi şu kenarına geldiğimizde de bak burasını bulduk. iki çarpı x eksi sekiz yazayım hatta. iki çarpı x eksi sekiz. Şurası da aynı bununla bakın x artı sekiz olacak. O zaman buraya da x artı sekizi yazdım. Demek ki ben şimdi bu alanların toplamını bulmak için x artı sekiz çarpı iki çarpı x eksi sekiz bunları toplamalıyım. Şimdi burada x artı sekizler ortak. X artı sekiz ortak çarpan parantezine alsam ne var burada? X artı dört var hocam. Tamam. X artı dördü yazdım. Sonra neyi yazacağım? iki x eksi on altıyı yazacağım. iki x eksi on altıyı yazdım. O zaman bunu düzenlersem ne olur? X artı sekiz çarpı üç x eksi on iki olur. üç x eksi on iki. O üç x eksi on ikiyi de yine parantez alabilirim. üç parantezine alırsam üç parantezinde x eksi dört çarpı x artı sekizdir. Biraz uzattım galiba bunda. O zaman x eksi dört, x artı sekiz ve üç nerede var? Adana'da var. Doğru cevap A seçeneği olmalıdır. Arkadaşlar bir de bak ben size şunu söyleyeyim. Biliyorsanız, yani artık konuyu öğrendiyseniz, bu son soru zaten konuda şu an. Buraya kadar geldiyseniz yani bu tarz oynamaları yapmanız, böyle işte bu hani bir dans gibi düşünün yani böyle e, o hareketleri, figürleri öğrendiyseniz bir şekilde hani e, sonuca artık ulaşılabiliyor diyebilirim yani. Ha oradan gitmişsin, ha oradan gitmişsin. E, biliyorsan neyi alacağını, ne yapacağını, nasıl parçalayacağını, bak burada üç var falan filan gibi e, sonuca ulaşıyorsun. Bir video dersinde burada sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.